Saygıdeğer protokol, aziz kardeşler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Allah Ramazanınızı hayırlı etsin. Allah orucumuzu, taatımızı kabul etsin. Bugün güzel bir Ramazan iftarındayız. İmam Zeynel Abidin köyünde, Dakuk ilçesinde bu güzide insanlardan bir araya geldik. Dün kardeş Mustafa yanımdaydı. Rahmetli Muhammed Hurşit Dakuklu'nun torunu. Bir kitabı var rahmetlinin tavuk üzerine, Dakuk üzerine. Onu bastırma kararını aldık. Aynı zamanda yanında bir arşiv getirmişti, tavuğun arşivi. Bugün Irak'ta yaşayan Türkmenlerin Irak devleti kurulandan bugüne kadar her zaman kültürlü, diline bağlı, yerine bağlı bir toplum olarak her zaman kendimizi ispat etmiştik. Ve müteakip hükümetler her zaman bu toplumu, bu mujtemaı, bu Türkmen toplumunu elinden ne gelirse politikalarla, siyasetler yaptılar. Bu gücümüzü elimize almak ve bu toplumu Irak içinde zayıf etmeye çalıştılar. Bir ayrı bir özellik Türkmeneli bölgesinde, bunu dikkatinizi çekmek isterim. Ayrı mujtemaatlara baksa Irak'ta bizimle yaşayan Arap kardeşlerimiz olsun, Kürt kardeşlerimiz olsun, bakarsan bir mesafe var memleketten köy arasında, hadardan rif arasında.
Her zaman köy o seviyede değil ki memleketi karşısında. İster okumak nahiyesinden, ister şahsiyeti yetiştirmek nahiyesinden. Ama Türkmen toplumunda, Türkmen mujtema'ında bu farkı hiçbir zaman hissetmesen. Bir de bakasan göresen, köylerimizde, kasabalarımızda, ilçelerimizde o kadar kültürlü, müthakaf insan yetiştirmişik, belki memleketten daha fazla. Bu, bu Türkmen ili, bütün Türkmen ili için geçerlidir. Yani mesela al tavuk taçı yetişen şahsiyetlerimiz Irak'taki kültüre, Türkmen kültürüne ne kadar katkıda bulunup ne kadar şahsiyet yetiştirmiş. Bu bir gerçektir. Bu gerçeği kimse inkar edebilmez. Hele bir bakırsan bir okulda altmışlarda bir fotoğraf alınıp oradaki muallimlerin, müderrislerin kıyafetine bakırsan indi belə bile diyebilirəm belki camiada o kıyafet yoktur. O zaman Tavuk'ta bir ibtidai okulunda muallimlerimizin seviyesi buydu. Bu neden gelir? Bu kültür thakafetten gelir. Ve bu mujtemaı sürekli bozmaya çalıştılar, o gücü elimizden almaya çalıştılar. bin dokuz yüz yetmişte Meclis Kıyadet Thevra yirmi dört Ocak'ta bir karar aldılar. İ'ta el-hukuk el-thakafiye lil-Türkmen. O vakit bin dokuz yüz yetmişte Türkmen okulları açılmaya başladı. Ama maalesef dört yıl o okullar açıldı. Ondan sonra okulları kapattılar. O dört yılın içinde kitaplar var. Türkmence elifbasını öğretmeye başladılar talebelerimize. O kitabı telif eden üç müellif var. Biri Mehmet Hurşit Dakuklu, biri Reşit Kazım Çifirli, biri İzzeddin Abdi Bayatlı. Her üçü de bir köyümüzden, bir memleketimizden. Bu da bir büyük bir ispatı, bir delildir. Her zaman bizim köylerimiz kültürlü, müthakaf insan yetiştirip. Çünkü bizim millet olarak, toplum olarak her zaman gücümüzü, kuvvetimizi kanunda, ilimde, irfanda bulduk ve bunu tarih boyunca ispat ettik.
iki bin üçten sonra biz beklerdik bir manzara olsun. Irak içinde bu kadar tadhiyat veren bir millet, bir kadar Irak'ın birlik beraberliğini savunan bir millet tevakkü ederdik. iki bin üçten sonra bizimle Bağdat'taki olan hükümetlerin taamülü bundan çok daha farklı olsun. Ama maalesef onlardan da o teveccühü görmedik ki Türkmana layık olan mertebeye koysun. Çok yerlerde hakkımız yilinip, çok yerlerde bize o eski olan mazalimler indiye kadar kaldırılmayıp ve o haklar iade olunmayıp. Biz toplum, biz mujtema olarak, toplum olarak, Türkmen olarak hiçbir zaman düşünmesinler bu mücadelemizden vazgeçeriz. Ne dilimizden, ne dinimizden, ne toprağımızdan hiçbir şekilde vazgeçmemişik ve vazgeçmeyeceğiz. Bunun yanında aziz kardeşlerim, aziz bacılarım, sesimi her dinleyen kardeşimiz. Bugün Irak'ta intihabattan ayrı bir vesile yoktu sen hakkıva yetişesin. Hiç kimse de demesin gelip siz intihabat üzerine sələşirik. Yok vallahi hiç intihabat üzerine sələşmirik. Ama ben isterim bazı gerçekleri tevzih edim. Yarın on ikinci ayda, yarın bir gün burada bir intihabat mecalis muhafazat olacak. Hükûmel mahalliye dediğimiz o mecalis muhafazatın sonucunda kurulacak. Bunun orada eğer Türkmen olmak istersek hakkımızı savunsun, ister tavuktan, ister leylandan, ister yayçıdan, ister altın köprüden, ister tavuktan, imamdan, memleket içinden. Eydi bir ayrı vesilemiz var, biz o mecliste olak intihabattan ayrı. Eğer ayrı vesilemiz olsaydı biz onu konuşurduk ama ayrı vesile yoktu. Mecburuk intihabatı konuşaq. Bu intihabat seni o adamı olmasa mecalis-i muhafazatta seni kim difa eder, kim hakkı savunur? Bunun tek yolu var, intihabata katılmak ve Türkmenlere ses vermek. Bugün kanun eski kanundan farklıdır. iki bin yirmi birde kanun kötü bir kanunuydu. Muhafazanı üç mantakaya böldü. Mantakalar kötü bir şekilde bölündü. Orada ayrı muraşşah, burada ayrı muraşşah. Kaime nizamı kalmadı. İndi tekrardan döndü kaime nizamı. Sesi uzak etmesen, edebilirsen bir Türkmen kaimesi olsun, gidersen hem ya istediği kaimeye veresen ve istediği adamı seçesen kaime içinde. Bunda sesi kayıp olmaz. Ama bunun ayrı bir yolu yoktu. Acaba biz mecalis muhafazatı istersek katılak illa seçim yoluydu.
Hiç kimse demesin bize seçim önemli değil. O intihabat mecalis muhafazat mənə sorarsanız vallahi meclis nüvabın intihabatından daha mühimdir. Muhafız seçer, naib muhafız seçer, kaymakam seçer, müdir nahiye seçer, daire müdirlerini seçer. Ricamız odur milletimizden, özellikle de gençlerimizden indilikce bir marhaledayıq, o marhalanın adı tahdid sicilli naxibin. İki ay fetramiz var, tahdid sicil naxibin edək. Xasatan iki bin beş mevalidi, iki bin dört, iki bin üç, iki bin iki, iki bin bir. O insanlar ki hələ indiyə qədər təhdid sicil naxibin etməsi, etməyibsələr, etsinlər. Zaten devlette daha bitakal biyometriye bir müstemsek resmidir. Biz mukarene edək, meclis muhafaza zamanında səni bir kütle Türkmaniye var idi. Her zaman bir müşkile olanda minnetsiz gedirdi, o kapıların çalırdı, o deyirdi, uca benim müşkilem var, bu müşkilemi hallele. Bugün meclis yoktu, kimin kapısını çalasan? Allah etmesin yarın intihabata katılmadı, o adamı yetişmedi o mecliste, gidesen kimin kapısını çalasan? Yok. Sen adamı yetiştir, ondan sonra o mecburdu seni getsin, işi, hakkını, hukukunu mutalebe etsin, ele getirsin. Hükûmel mahalliye mühimdir. İster menasıb nahiyesinden, ister meşari' nahiyesinden. Bugün yüzde yüz biz tavukta onlarca, yüzlerce meşru'lere, projelere ihtiyacımız var. Eğer sen onu mecliste adamı olmasa, muvazeneyi difa etmese, o meşari'leri senin için kim yapar? Onun için biz kaldık her zaman milletimizin hakkını savunan bir partiyik. Ama milletin de sesine ihtiyacımız var. İnşallah Allah muvaffak eder bizi, burada bir güçlü liste kururuk. Bütün Türkmenler bir araya gelirler. Sağlam insanları koyarıq o listenin içine. Parayla satılmayan insanları koyarıq o listenin içine. Hakkına difa eden, savunan insanları koyarıq. Taviz vermeyen insanları koyarıq. O da milletimiz içinde bundan çok insanlarımız var. İnşallah gelecekte bir araya geldik. Diğer işte burada da tavuğun da temsili oldu, Leyla'nın da temsili oldu, diğer Türkmen bölgelerinde temsilcisi oldu. Ama bunun kilit noktası tahdid sicilli naxibindir. İnşallah bu konuda da tavukta olan, imamda olan bürolarımız hizmetimizdedir. İstesəviz her zaman mufavvadiyanın muvazzafların getiririk bürolarımıza. Acaba bacımız var ise, kardeşimiz var ise, gitmek istemirse merakiz tahdid sicilli naxibine kapılarımız açıktır ve her zaman hizmetimizdeyik.
Allah her zaman bu topluluğumuzu daim etsin. Allah orucumuzu, namazımızı kabul etsin. Allah birlik, beraberliğimizi korusun. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli hazırun, Irak Türkmen Cebhəsinin Başkanı riayetinde Türkmeneli bölgemizde Kifri'den başlayarak Erbil, Tilahfer, Musul, Bağdat, Diyale, Salahaddin, aynı zamanda Kerkük içinde, Tisin semtinde, Kümbetlerde ve muhtelif şeraihlerden durmadan Ramazan ayında Irak Türkmen Cebhəsinin başkanın bizzat riayetinde görüşmelerimiz, toplu iftarlarımız halkımızdan devam etmektedir. Bugün de çok değere layık olan bütün Irak'ın içinde özel olarak Türkmenlerin içinde özel değeri olan İmam Zeynel Abidin köyümüzdeyiz. Bize zaman veren, bizlerin yanında olan ziyaretimizin başlangıcından bu dakikaya kadar büyüklerimize, küçüklerimize, köylerimize hepsinden teker teker teşekkür ederiz. Bu güzel programımızda bizlerden eşlik ettiler. Ne yazık ki bu buluşmalardan mutlaka rahatsız olanlar da çıxırı, çekemeyen insanlar da çıxırı. Çünkü Irak Türkmen Cebhəsi halktan iç içe olmadan bazı kişiler rahatsız etmektedir. Biz de herkese demekteyiz, Irak Türkmen Cebhəsi iki bin üçten sonra bu coğrafyaya yirmi senedir nece halktan iç içe ilk günden olmuştu, bugün de aynı o şekilde devam edecektir. Biz halkımızdan bütün münasebetlerde, bütün zor günlerde, bütün dönemlerde nece halkımız yan, halkımızın yanındaydık, bugün de aynı o şekilde değerli İmam Zeynel Abidin köyümüzde insanlarımızdan bir aradayız. Irak Türkmen Cebhəsi ne yaptığını çok iyi bilmektedir. Irak Türkmen Cebhəsi anlık bir çalışan, hareket eden bir partideki Irak Türkmen Cephesi bir program içerisinde hareket eden bir partidir. Biz büyük bir aileyiz. O da Irak Türkmen Cephesi ailesi. Türkmenler yaşadığı herhangi bir coğrafyada Irak'ın içerisinde varsa inşallah Irak Türkmen Cephesi orada olmaya devam etmektedir. Az önce mazarlığı ziyaret ettik. Çok acı bir tablolar önümüze geldi. Bir, şehitlerimiz ne yazık ki aralarında iki bin altı yaşında doğumunda Ali Hasan kardeşimiz genç olmasına rağmen yine de düşmanlarımız çekebilmediği o insanımızı şehit etti. Aynen yanında da Albay Aydın Hüseyin Rıfat'ı da gördük. Subay olmasına rağmen yine de düşmanlarımız onu şehit etti. Bu bir risaledir. Bizleri çekebilmeyen çok taraflar var. Bizi zayıf etmek isteyen çok taraflar var. Gencimize de, subayımıza da, doktorumuza da, iş adamımıza da ve birlik beraberliğimize de ve Irak Türkmen Cephesi'nin güçlü olmasına da rahatsız olan taraflar var. Bunlara inşallah halkımız, milletimiz hiçbir şekilde eminim ki izin vermeyecek. O da tek çaremiz birlik beraberlikte, birbirimize sarılmakta, birbirimize değer vermekten ancak olacaktır. Tekrar bütün katılanlarda, yanımızda bulanlarda, bu toplu iftar, iftarımızda destek olanlarda herkese çok çok teşekkür ederiz. Özel teşekkürümüz Irak Türkmen Cephesi Başkanı'na, gerçekten yoğun programında ama kendisine burada bir toplu iftar isteyende hemen bütün programlarına ara verdi. Ben de köyümüzde olmak isterim. Ben de İmam Zeynel Abidin'in değerli insanların arasında bulunmak isterim. Onlardan beraber tuz ekmek olmasın, toplu iftar olmasını temenni ederim. Onun için kendi adıma ve il başkanlığın bütün mensup, mensupların adına başkanımızdan çok teşekkür ederiz. Bizlere zaman ayırdı, vakit ayırdı. Bu Ramazan ayı münasebetiyle Rabbimizden duamız birliğimizi güçlendirsin, kuvvetimize güç katsın, aramızdaki sevgiyi, muhabbeti artırsın, Allah düşmanlarımızı kör etsin, Allah şehitlerimize hepsine rahmet, mekanları cennet, yaşasın Türkmen milleti, yaşasın Irak Türkmen Cephesi, yaşarsın bütün Türkmen elinde yaşayan Türkmenlerimiz ve aynı zamanda özel olarak İmam Zeynel Abidin halkı, milleti hepsi yaşasın. Çok sağ olun, çok var olun.